Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'in Hello dergisinden yepyeni görüntüler getirdik. Hello dergisinin Kasım sayısında Hande Erçel var. Ve dergiden olan ilk kare yayınlandı. Eğer sizler de Hande Erçel'in dergiden olan diğer fotoğraflarını da görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yepyeni haber ve görüntülerle karşınızda olacağız. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.